Muslera bayağı bir tartışılıyor. Şuradan arkaya da verebilirseniz ben bir haberi okuyayım. Sarı Kırmızılılarda sezonun bitiminde bir devir kapanacak. Young Boys maçlarında yediği goller ve gördüğü kırmızı kartla birlikte Muslera da yüksek perdeden tartışılmaya başlandı. Artı bir kontratı kullanılmayacak olan Uruguaylı'nın yerine yeni bir kaleci bulunacak. Şimdi bir sezon boyunca Muslera bu töhmetle mi oynayacak?
<laughs> Yok. Çok çabuk <laughs> çok çabuk bu bölümü Muslera'nın Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı, başlangıç performansı unutulur. 3-4 sezondur sezona kötü başlıyor. Sadece Muslera'nın üzerine şu anda çok kötü bir ne diyelim, ben onu demeye diyebiliriz yani, yapıştı bu son maçta yaptığı hareket. Onun cezası da gelecek yakında zaten. Ama onun dışında Muslera'nın çok önemli bir kariyeri var Galatasaray'da. Galatasaray kanat bekleri konusunda ne kadar düşük performansa sahipse beceri anlamında, iyi kaleci bulmakta da geçmişine bakalım yüksek bir performansa sahiptir. Yani ben Muslera'nın yerini o performansla da göz önüne alarak gelecek sezondan iyi dolduracağını sanıyorum. Yani Günay bir alternatif midir? Zaman gösterir bunu bize.
Yukarıda sabah konuştuğumuz konu aklıma geldi şimdi. Mamardashvili'yi Liverpool kadrosuna kattı ya. Yukarıda da haber servisinde Galatasaraylı bir arkadaşımız var. O da Alisson Becker, Muslera sonrası Taffarel'le beraber gelebilir. Ama Taffarel kulübün ekibindeydi. Bilmiyorum Liverpool'da devam ediyor mu? O da ayrı bir nokta.